Ben o bebeği hiç istemedim. Varlığını öğrendiğim günden beri bir an bile istemedim. Baba olmak. Hem de Ceren'in bebeğinin babası olmak. Ben o bebeğin babası olamazdım ki. Olmazdım, yapamazdım. Senden olduğuna inanmak o kadar kolaydı ki benim için. Omuzlarımdan öyle büyük kalktı ki. Sanki o bebek benden değil diye bütün hatalarım temize çekilmiş gibiydi.
Bazı hatalar temize çekilmez. Bu seni teselli edecekse ben de hayatımda ilk kez senin kadar kendimi kirli hissediyorum. Ben bu oyunu oynarken daha doğmamış bir bebeğin hayatıyla oynadığımı bilmiyordum. Hiç böyle olacağını düşünmemiştim. O bebeğin doğamayacağını hiç düşünmüyorum.
Kader.
Kader. Tabii. Kader.